Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kimane kabilesinden Dirar bin Damre Muaviye'nin huzuruna çıkar, der ki bana Hazreti Ali'yi anlat. Hazreti Ali'yi anlat. Dirar da ey müminlerin emri, beni mazur gör. Muaviye de hayır seni diyor mazur görmem cevabını verir. Dirar da mutlaka anlatmam gerekirse şu bir gerçektir ki Hazreti Ali radıyallahu anh gayesi büyük, çok kabiliyetli birisiydi. Bir gayesi vardı, bir de kabiliyeti vardı. Gaye nedir? Hedef. Hazreti Ali'nin bir hedefi vardı. Bu konuşurken kesin konuşur. Yani ağzını gözünü eğmez. Adil hüküm verirdi. Adam peygamber terbiyesiyle büyümüş, peygamberin elinde büyümüş. Serapa ilimdi. Yani ilmin deryasıydı Hazreti Ali. Bütün konuştuklarında bir hikmet vardı. Peygamber Efendimiz zaten sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Ali'yi methederken ilim ben, kapısı da Hazreti Ali diyor. Dünya ve dünya gösterişinden de uzak yaşardı. Adam koskoca halife, devlet başkanı, Allah'ın aslanı. Kendine göre de bir geçmişi var. Abdülmuttalib'in de torunu, Mekke şehir devletinin de torunu bu adam. Ama mütevazi yaşıyor. Yani bizim gibi gül arabalarında, çiçek arabalarında düğün yapan biri değil. Odalarında çeşit çeşit avizesi olan biri de değil. Dünya ve dünyadan uzaktı, geceyi ve karanlığı dost edinirdi. Yani gece kalkar kendini düşünür, Rabbini düşünür. Önce kendisine nasihat ederdi. Zaten bir insan da hani derler ya, herkes kendi kapısının önünü süpürse belediyeye ihtiyaç kalmaz. Sade giyinirdi, sade yerdi, sade konuşurdu. Yani süslenip püslenmeden, cilvelenip nazlanmadan uzak durur. Allah'a yemin ederim ki diyor, düşünürken derin düşünür, gözyaşı dökerdi. Düşünürken derin düşünür adam, gözyaşı döker, önce kendisine nasihat eder, o içimizden biriydi diyor. Yani böyle bir devlet başkanı bir havası yoktu. Zaten bütün makamlarda son bulduğu zaman nereye dönüyorsun? Bir makam sahibi olsan Havandan civandan geçilmiyor. Ama bir emekli oluyor. La, biz hava civa yaptık ama makamdan sonra bizim oturup kahvede bir bardak çay içecek dostumuz yokmuş. Şimdi makamdan sonra. Yanına geldiğimiz zaman da diyor bizi yakınına oturturdu. İnsanlar diyor yanına geldiğimiz zaman yanına çağırır, yakınına oturturdu. Biz ne yapıyoruz? Eğer garibansa, biraz fakirse, zenginse sıkıntı yok, tepemize çıksın, önemli değil. Ama fakirse biraz daha mesafeli. Bakın yaptığımız her hareket sahabe-i kirama göre ters. Yani İslam'a göre ters harekettir. Ona soru sorduğumuz zaman bize cevap verirdi. Şimdi bugün en büyük derdimiz ne? Çocuklara diyoruz ki çocuklar söz dinlemiyorlar. Çocuklar cevap vermiyorlar. Hani bizi dinlemiyorlar, tamam mı? Çocuk 4 yaşında, 3 yaşındayken bize soru sormak için etrafımızı dolaşıyor muydu bu çocuk? Biz onu dinliyor muyduk? Dinlemiyorduk. Niye? Ya git ulan işine gücüne, başka derdin devan yok mu? Ben ciddi bir adamım diyorduk. Çocuk dinlemeyi öğrenmedi ki dinlemeyi öğrensin. Kendisinin bize yakınlığına, bize yaklaşmasına rağmen heybetinden dolayı da konuşamazdık. Adam Allah'ın aslanı lakabını almış. Tebessüm ettiğinde ancak inci gibi dişleri görünürdü. Şimdi de hep sarı altın gibi dişler. Adam bir ağzını bile fırçalamadan aciz. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en çok tavsiye ettiği temizlik diş temizliğidir. Dindara hürmet ederdi, garibanı severdi. Biz de tam tersine zengini seven insanız, garibanı seven bir tipimiz yok. Kuvvetli hiçbir şeyin, kuvvetli hiçbir şeyin onu haktan ayıramayacağını bilirdi. Kim olursa olsun doğruluk nedir? Biz ne diyoruz? Zamana ve mekana göre konuşma. Bak orada bunu konuşursan başına iş gelir. Konuşmasan Allah yakacak. Konuşursan devlet yakacak. Şimdi Allah'ın yakması mı, devletin yakması mı? Zayıflar da adaletin ümitsizliğine düşmezdi. Bugün ne derler? İki zengin kavga ederse hakim istifa eder. Bir zengin bir fakir kavga ederse zengin kazanır. İki fakir kavga ederse adalet kazanır. Ama İslam'da doğru kazanır.
Allah şahidim olsun ki diyor onu bazı zamanlarda bilhassa yıldızsız gecelerde mihrapta sakalına yapışarak secdeye kapandığını, acı çeken bir insan gibi kıvrandığını. Secdede af dilerken adam acı çekiyor. Günahım affoldu mu olmadı mı? Bizim zaten de umrumuzda değil. Masum bir kimse gibi ağladığını gördüm. Şu anda sanki onu şöyle derken istiyorum diyor. Ey Rabbim, ey Rabbim hitabıyla Rabbine yalvarır. Sonra dünya için şöyle diyordu. Beni mi aldatacaksın? Bana mı göz diktin? Heyhat, heyhat diyor. Git başkasını aldat, ben seni 3 talak ile boşadım dünya diyor. Senin ömrün kısa, vaziyetin berbat, tehliken basit. Ah ah, azık az, yolculuk uzun, yol kimsesiz diyor. Bunun üzerine de Muaviye gözyaşlarını tutamayarak ne yapıyor diyor? Ağlıyor. Sakalı ıslandı, koluyla gözyaşlarını sildi. Topluluk ağlamadan boğuluyordu ki diyor devamıyla işte Ali böyleydi. Ali'ye Allah rahmet eylesin. Bakın bugün bir sahabe-i kiramın hayatına bakın. Biz de kendi hayatımıza bakalım. Nerede ızdırap? Hani Kur'an-ı Kerim'de Allah İslam'a muzaffer kılar diyoruz. Ama İslam, Müslümanlar zafer değil, ayak altında. İşte mesele İslam bizde var mı yok mu? Rabbim İslam'ı yaşayanlardan olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.